Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OSM'nin ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha önceki videolarımda Among Us çekiyordum. Bugün OSM'ye başlıyoruz arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz mobil oyunlar olursa bunları da yorumlar kısmında paylaşırsanız çok iyi olur. Onları da çekerim tabii ki de. Bugün konumuza gelelim. İki tane kariyerim var arkadaşlar. Hatayspor ve Leeds United. Hatayspor bitmek üzere. Zaten oynayacağımız lig Leeds United. Sıfırdan bir başlangıç yapmak istedim. Çok uzatmadan kariyere geçeceğim. Şöyle girelim Leeds United kariyerimize. Zaten videoya başlayalım diye yani aslında ben ayarları yaptım. Yani şu atıyorum mesela kadroda birkaç güncelleme yaptım. Sahayı falan yükselttim. Yani yapacak pek bir şey yok. Maç günü bir video daha çekeceğim arkadaşlar ve maçı izlerken yani öyle öyle videolar devam edecek. Takımdaki en düşük oyuncuları satışa koydum. Gördüğünüz gibi. Yani OSM'ye başlayınca ilk bunu yapıyorum ben. Şöyle sıfırdan bir başlangıç olacak. Zaten bakalım birkaç 43 maçımız var. Arkadaşlar böyle antrenmana da birkaç adam koydum. Yani görevleri vermedim tabii ki. Dizilişi daha kurmadığım için. Antrenmanda Melie, Rafinha, Phillips, Llorente. Böyle gidecek arkadaşlar. Taktiklere geleceksek tabii ki ilk rakibim Tottenham. Şöyle menajer listesine bakacak olursak arkadaşlar. Ben bilerek düşük takım aldım. Düşük takımla oynamayı daha çok seviyorum. Yani ligde Leicester falan da vardı ama almadım. Aslında almak istiyordum. Çağlar falan vardı ama ne bileyim ben böyle seviyorum. 105 milyon kadro değeri var. Neredeyse sonuncuyuz. Şöyle taktiklere gelecek olursak taktikleri ben şunu oynamayı düşünüyorum. Siz de yorumlarda bana nasıl oynarsın falan yani bunları yazmayı unutmayın. Tabii ki de yapacağım sizin dediklerinizi de. Ve yani taktik videoları da gelecek yakında arkadaşlar. Ve Kaşif'ten ilk hafta direkt en iyi oyuncuları aratıp yani takıma getireceğim. Yani takımı kasabildiğim kadar kasacağım. Şöyle taktiklerini oynayacağım, onu göstereyim ben. Güçlü takımlara karşı kaleyi görünce vur ya da kontra atak oynamayı düşünüyorum. Çünkü zaten adamların kadro değeri 200-300 milyon ligin başında. Benim yapacağım pek bir şey kalmıyor. Sonra bunları da tabii ki sabit orta saha kalacak. Bunlara dokunmuyorum. Alan markajı, offside tuzağı. Bunu da yani biraz geriye çekip yani kontra atak veya şey bekleyeceğim. Top hakimi, tempo falan filan bunlarla oynayacağız. İlerleyen videolarda taktik videoları gelecek zaten. Maçtan bir gün önce de bir video atmayı düşünüyorum. Böyle böyle bu seriyi beraber götüreceğiz arkadaşlar. İlk maçımız Tottenham'la. Bakalım basın odası böyle.
Bizden önce bir şeyler yazılmış. İşte bakalım kadro. Kadroyu da göstereyim ve videoyu bitireyim, zaten anlatacak çok bir şey yok. Rodrigo, Bamford var. Bamford'dan umutluyum. Rafinha'dan umutluyum. Harrison Roberts var. Poveda var. Calvin miydi? Calvin Phillips, Forshaw, Hernandez, Llorente, Cooper, Eiling, Alioski falan. Takım iyi yani. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.